Derbi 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 derbi.
Genç Demir Ege, yani kupada da sona kadar gidebilecek bir potansiyel var mı sizce?
Eleme. Santos eleme yapacak şimdi abi. Önümüzdeki yıl burada olduğu için. Futbol şube özellikle. Yalnız Feyyaz'ın bizim Rıza Çalımbay'a cevap vereceğim ama yorumculuğa döndüğüm zaman diyor. Ya yeni geldin de hayırdır? Gerçekten merak ettim. Feyyaz'ın en son geçen haftaki muhtemelen Eyüp maçı sonrası veya Karagümrük maçı sonrası röportajında yorumculuğa döndüğümde vereceğim diyor.
Acaba bir sıkıntı mı var yani?
Bir sıkıntım var sorusu geldi, bunu aydınlatırsa sevinirim.
Evet. Yani şimdi tabii transfer,
Bak hazır taraftar geliyordu. Siz tekrar gidin gelmeyin diyorsunuz.
evet.
Ya Beşiktaş'ımıza gelmek istiyoruz diyor taraftar. Çarşısı, Ortaköy'ü, Anadolu'dan, oradan, Bakırköy'den, Karagümrük'ten neredense işte gelmek istiyordu.
Tabii. Kupa maçındaki hava oydu.
Kardeşim sağ olun, Allah razı olsun, gelmeyin diyorsunuz ya. Ayıptır ya. Böyle bir hakikaten olmaz yalnız ha.
Bir kere tabii hocam şu Afrika Kupası'nı falan göze almadan yapılan transferler
Ya ne Afrika'sı? Beşiktaş'ın forması böyle olmaz hocam ya.
de işte erozyonun sonu.
Olmaz Muratçım. Futbolda 4-0'da olur, 5-0'da olur. Bakın ligimizin 97 tane gol atan resmi maçlarda Fenerbahçe 6-7 yiyemez abi. Öyle bir hakkı yok. Yediği takımlara baktığın zaman. Yoksa Pendik'e de saygı duyacağız. Fenerbahçe'ye 5 atan 6 atana da saygı duyacağız. Ama böylesine eğer Beşiktaş takımı 4-0 iken Necip'i sokuyorsa burada bir tuhaflık var. Burada bir tuhaflık.
Hayır, ben şu açıdan söylüyorum. Bunu direkt Fernando Santos'a bu şeyi kesinlikle yükleyemeyiz.
Yok, yok.
Onu demek istiyorum.
Hayır, bir fark yaratmadı hoca. Yani şimdi oyuncuların enerjisini gördüm o içeride. Eğer meseleniz Beşiktaş'ın göbeğindeki evinizse biraz zorlarsa Metin Tekin de oynar.
O atmosfer.
Ciğerden oynarsınız. Eğer sizin meseleniz şimdi Rize maçı da aldatıcı olmasın. Sizin meseleniz Pendik gibi vurdum uymaz bir oyunsa burada o zaman Beşiktaş'ın 1903 arması gelmesi lazım. Öncelikle Samet Aybaba ile Feyyaz Hoca. Santos daha yeni geldi. Ligi bilecek. Hayatında ilk defa Pendik'e gidiyor.
Oyuncuları yeni tanıyor.
Yeni tanıyor. Onun zamanı var. Bu da Beşiktaş için bir şey. Bunu eğer verimli kullanabilirseniz önümüzdeki için Hasan Bey'in ve yönetimin Demir Ege evet yetenekli oyuncu ama seneye bizim şampiyonluk yarışında olmayabilir. Onur ama bizim takımda ilk 11
Mesela Onur'u tutun demiş. Orada enteresan bir şey var.
ya Onur'u satın demez. Onur da dursun durmasın da değil. Ama Beşiktaş'ın 11 için yeterli bir oyuncu mu? Rakiplerine bak. Sacha Boey ile Mert Müldür'le Osayi kimse aramıyor.
Evet.
Beşiktaş takımında ne sağ bekler gördük hocam biz. Yani yazık.
Şeyi aldı, onu oynatmıyor. Adana Demirspor'dan Svensson'u. Yani Svensson bu performanstan daha kötü bir performans görürse kupada girdi galiba değil mi? Son bölümde girdi.
Girdi sonradan. Şunu söyleyeyim. Beşiktaş takımında ilk kontratı hiç uzatmadan Salih'le yapacaksın.
Zaten Santos'un da bence bugün Salih'in olmaması büyük bir handikaptı.
Amir'in de sezonu kapaması.
Amir de eyvallah ama ben Santos'un ne yapın yapın bu Salih'in sözleşmesini uzatın diyeceğini düşünüyorum.
O da var.
Hakikaten de iyi bir orta saha oyuncusu Salih.
Evet.
Ve
Yani son maçta dediğiniz gibi kumandan gibiydi bir de yani. Sadece oyunu yönlendirmek değil, takımı da iyi yönetti.
tabii. Ama bir daha 11'i koyalım. Önümüzdeki sene eskiden tünelden çıkardık orada. Şimdi
Tünelden kimler çıkar?
tünele mi dönelim veya ortası? Şunu söyleyeyim sana.
Bu arada Mert de konsantrasyonunu kaybetmiş. Yani benim
Bak ben sana söyleyeyim, bugünkü performansı hiçbir çıkmaz. Ama sadece bugün için söylüyorum. Ama genel performans olarak, oyuncu kalitesi olarak Gedson
planlama yapıyorsunuz.
kalmaları için mi? Tabii 12 yabancı olacak.
Mutlaka tut diyecek.
12 mutlaka tuttu.
Ha.
Allah mutlaka tutluk var ya, bir şey söyleyeyim mi? Üzülerek söylüyorum. Yani saygısızlık olarak nitelendirmesin. Bu performanslarından dolayı güncel olabilir benim söylediklerim. Yani Gedson'u tabii ben farklı bir oyuncu olarak, farklı derken büyük yetenek değil olarak değil. Yani temposu olarak Beşiktaş takımında seneye
Bu 11'i. Hı.
ilk 11'inde hiçbirini görmezsek şaşırmayalım. Genel performans olarak söylüyorum. Bak Masuaku bir şey der miyim? Demem. Rosier'e demem. Bunlar iyi futbolcular. İyi futbol, iyi futbolcular hocam. Beşiktaş'ın kadrosu nereden nereye geldi ya? Olacak iş değil. Aboubakar mı? Icardi mi? Dzeko mu diyorduk sezon başı?
Talisca mı?
Hayır hayır.
Ha şey.
Sezon başı.
Evet.
Nereden çıktı Dzeko kardeşim? Aboubakar'ımız var deniyor doğru Avrupa'da falan. Aboubakar'dan gittik. Masuaku'dan çıktık. Rosier'e gitti. İki stoperin yok.
Oxlade-Chamberlain kapadı. Amir kapadı.
Kapadı. Evet. Ve bu arada da şampiyonluktan yarışından koptuğun içinde
Konsantrasyon da sıfırladı.
haklı olarak emin olun hiçbir Beşiktaşlı yarın ne sosyal medyaya bakar, ne de gazeteye bakar, ne de bizi seyrediyorlardır. Haklı olarak.
Evet tabii. Yani ben bir tek Semih diyorum bu arada.
Semih'in geleceği var tabii.
Ona da bir fiyat biçmişler ama tabii yazılı basının rakamı bu.
Bilmiyorum.
Hani bizim ürettiğimiz bir şey değil.
Ne demişler?
25 milyon eurodan kapıyı açacak.
Dönüktür o.
Yani 25 milyon eurodan kapıyı açacak Beşiktaş.
Kapıyı açacak.
Çünkü 4-5 şey almış hemen.
Şu anda Semih'e 25 milyon euro falan vermezler hocam. Semih'in daha çok yolu var. İnşallah da bu dönemi iyi kullanacaktır ki yetenekli bir kardeşimiz sonuçta. Geliştirmesi gerekenler var. Geçen hafta seni eleştirdiğin konu gibi. Daha böyle takımın ama çok daha genç bir oyuncu olduğu için
Çevre şeyini yapması lazım. Bugünkü oyunda peki neden kayboldu mesela hocam? Yani
Kayıp olmayan kim vardı?
Kayıp oldu. %100 haklısın ama bir şeyler gösteriyordu hep.
Yani yok, kayıp olmayan.
Yani takımın durduğu anda bile bir Semih, bir hareketlilik, bir enerji getiriyordu. Bugün o da olmadı.
Mesela şu maç içeride olsa 4-0 kaybettiğim takım başka bir tempoyla oynayacaktı değil mi? Artık Beşiktaş'ın maalesef 2023-2024 sezonu bu dönemleri böyle gidecek yani.
Böyle mi?
Oyuncular da zaman zaman bu düşüşleri yaşayacaktır. Semih de bu seviyedeki maçları üst üste bir ayda 5 tane 6 tane maç ilk kez yaşadı. Hafiften bir düşüş de olabilir. O yüzden de mazereti vardır. Onun da mazereti vardır. Ama hakikaten yürü, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Olayın bir de ekonomik yönü var tabii. Ya şimdi biz rakipleriyle kıyaslamaya kalksak hakikaten hemen kanal değiştirirler Beşiktaşlar.
Tabii.
Onun için söylenecek çok şey yok.
Hocam mesela şimdi yabancısı <laughs> Zaynutdinov da yabancı statüsüne girmiyor biliyorsun. Bir tane Türkiye Cumhuriyet şeyi var. İki yabancı ile çıktı. Rashica Kosova, Fernandes, Gedson, Portekiz.
Evet.
9 yerli statüsünde oyuncuyla oynadı.
Rakip antrenörle Pereira'ya baktım. İkisi de Portekizli ya.
Hı hı.
Bir kere yardımcı antrenörken Pendik'in hocası Sporting Lisbon'da Santos bir 2-0 kazanmışlar. Yardımcı antrenör.
Hı.
Nasyonel.
Öyle karşı karşıya.
Bir de ilk defa teknik direktörü karşı karşıya geldiler.
Ivo Vieira. O zaman araya gireceğiz hocam. Araya girerken şöyle bir soru sorayım. Bu tablo Beşiktaş'ın devre arası transfer politikasını nasıl etkiler? Reklamlardan sonra size soracağım. Hocam sizin deyiminizle iki ileri bir geri sezonu ve devre arası transfer dönemi.
Bu devam edecek.
Şimdi bu tablo ki tüm kulüplerimizin sıkıntısı var maddi olarak, şu anda her kulübümüzün yaşadığı sıkıntılar var. Beşiktaş'ın elini nasıl zorlayacak? Kuşkusuz Fernando Santos bu sezonu düşünmese bile gelecek sezonun kadrosu için bazı adımlar atmak isteyecektir. Ki konuşulan William Carvalho var. Eski Portekiz milli takımından oyuncusu. Arsenal'daki Suarez var, hiç oynayamıyor. Sağ bek, sol bek de oynuyor. Böyle isimler de konuşuluyor şu an.
Ya şimdi ben Fernando Santos gelmeden önce oyuncu indir demiştim hatırlıyorsan.
Hı hı, evet. Kalacak gidecekleri.
Ama ben şu anda tabii ki kulüplerimizin ekonomik durumu önemli. Mesela Ali Bey gemileri yaktığı sezon bu sezon. Hiç harcama yapmadığı kadar bu sene harcama yaptı. Açık konuşma. Yani inanılmaz harcama yaptı. Tıpkı Dursun Bey'in geçen sene yaptığı gibi.
Ve sonunda şampiyon.
Tıpkı daha önceki Dursun Bey'in geldiği dönem olduğu gibi. Ama ondan sonra da hatta Fikret Bey'in döneminde de bayağı Beşiktaş'ta oldu.
Sonra onların sıkıntısı oldu ama.
Bunu göze aldı Fenerbahçe ve Galatasaray. Beşiktaş bunu şimdi mi almalı?
Ben çok doğru bulmam. Bunu yanlış anlamasınlar. Beşiktaş 3. olursa gidecek Avrupa Kupası'na, Ziraat Türkiye Kupası'nda alma ihtimali var sonuçta. Ama şu andaki kapasitesi kupayı alacak durumda da değil. Diğer oyuncuları geldiğinde başka şeyler konuşabiliriz. Eğer yapacaklarsa, bak tekrar söylüyorum, eğer yapacak, sabredecektir. Yani almış olmak için değil, en az 6-7 tane
Geleceği.
Beşiktaş'ın o Gomez'li yıllardaki, Talisca'lı yıllardaki gibi oyuncular alması lazım. O da şu anda pek mümkün gözükmüyor. O yüzden de şimdi eleme zamanı. Hani adaya Survivor'da gidiyorlar ya.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'ın okyanusunu terk etme zamanı geldi oyuncuların.
Gelecek sezon olacakları.
Şimdi Santos'un ve yönetimin yapacağı iş gelecekler değil, gidecekleri bir halledin.
Öyle.
Evet.
Peki hocam, teşekkürler. Yarın 16'da Fenerbahçe Samsunspor'u konuk edecek. Ardından dev bir maç bizleri bekliyor.
Evet.
Trabzonspor Galatasaray saat 19'da. Bu iki maçın ardından hocamızla birlikte şampiyonluk yarışının
Ha, şöyle söyleyeyim, önümüzdeki yarın Samsun oynuyor Fenerbahçe.
durumunu, iki maçın özetini birlikte yapacağız. Evet, 16.
Trabzon'da Galatasaray oynuyor. Haftaya pazar günü
Evet.
Fenerbahçe'nin 62 puanını konuşuruz.
Antalya.
Haftaya pazara kadar 3 tane maçı var. Yarın Samsun'da içeride, sonra Başakşehir hafta içerisinde, hafta sonu Ankaragücü'yle oynuyor.
Evet. Ankara Gücü'ne.
Biraz o maç zor geçer, onu söyleyeyim. Ama 62'yi yapar.
Sonra Antalya deplasmanı.
Ben o Galatasaray'ın da içeride üst üste iki maçından 51'i 3-3-6 57 ama Trabzon maçı da onun 60'la işte orası kazanırsa yani haftaya pazar günü ben Fenerbahçe'nin 62 cebinde olacağını, Galatasaray'ın da Trabzon'u kazandığı takdirde o 60'ta olacağını düşünüyorum.
Hı. Trabzon. Çok kritik maç. At. Yine bir şey.
Böyle bir lig.
<laughs> Evet. Bakalım neler olacak, yarın akşam tekrar karşınızdayız.
Derbi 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 derbi.